Günler kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri sizler için yepyeni aşk dolu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in fotoğraflarını sizler için sunmaya devam ediyorum. Yakın zamanda Afra ve Mert'in yepyeni güzel fotoğraflarını, paylaşımlarını, nişan görüntülerini, söz söz görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni gelişmeleri anında ve ilk görmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.